Erdiş Baba ne yapıyor?
Abi sen
Kardeşim hoş geldin.
Babası Ömer Atilla vefat etti. Gel
Şöyle şapkalı bir şekilde bizi de çek. Çek, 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 gel.
Gel abi gel.
Tamam mıyız Ayşe? Abi hoş geldin.
Hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol.
Merhaba.
Hoş geldin. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Cemal abi, gazeteleri bu tarafa bir alayım ben. Onu değil, gazeteleri alayım. Ortaya bir boşaltalım.
Cenazeye gideceğim, bekliyorum. Merhabalar. Nasılsınız? Gökhan'cığım hoş geldin. Sağ olun. Merhabalar. Gökhan'cığım merhabalar.
Sevgili misafirler, Cumhuriyet Halk Partililer, hoş geldiniz. Değerli basın mensupları, bugün Bayram Duman Bey'in aday adayı açıklamasını yapacak, hazır bulunuyorlar. Kendilerine bu medeni cesaretinden dolayı teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz kendisine.
Sayın İlçe Başkanım, İl Yönetim Kurulu üyelerim, ilçe yönetimimiz, bu önemli günde beni yalnız bırakmayan çok kıymetli dostlarım, hemşerilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Biraz kendimi tanıtayım istedim sizlere. Çünkü insanın geçmişte yaptığı işlerin geleceğe yansıması vardır. Kendi işinde başarılı olamayanların Gölbaşı Belediyesi'nin yönetme hakkı olmadığını düşünüyorum. Bu beceri işidir, istikrar işidir. Benim için başarı istikrarlı ilerleyiştir. İstikrar. Bugün burada siz değerli hemşerilerime, dostlarıma, arkadaşlarıma seslenmek, <clears throat> Gölbaşı'nın geleceği için bir adım atmaya karar verdiğimi ilan etmek amacıyla bulunuyorum. Sadece olduğum bu güzel ilçeye, sevdalısı olduğum ilçeme, Gölbaşı'mıza daha etkin bir şekilde hizmet etmenin zamanının geldiğine olan inancımla Gölbaşı Belediye Başkanlığı için aday adayı olmaya karar verdim ve bu kararımı bugün sizlerin huzurunda açıklıyorum.
Gölbaşı'nı daha yaşanabilir, daha güzel bir yer haline getirmek, burada yaşayan herkesin hayat kalitesini artırmak için yola çıkıyorum. Bu kutsal görevde sizlerle birlikte omuz omuza çalışarak Gölbaşı'nı daha aydınlık yarınlara taşımak istiyorum. Toplumsal dayanışma, katılımcılık, şeffaflık ilkelerini ön planda tutarak Gölbaşı'nı hep birlikte yöneteceğiz. Her bir bireyin görüşlerine ve ihtiyaçlarına saygı göstererek adil, kapsayıcı bir yönetim anlayışıyla hareket edeceğimden hiç şüpheniz olmasın. Sizlerden aldığım destekle Gölbaşı'nın potansiyelini en üst düzeye çıkararak kültürel zenginliklerimizi öne çıkaracak ve herkesin gururla duyacağı, gençlerimizin de günlük yaşamında bulunmaktan keyif alacağı bir ilçe haline getireceğiz. Bu yolculukta sizlerle birlikte olmak, Gölbaşı'nı daha güzel yarınlara taşımak için sabırsızlanıyorum. Sizlerin destekleri birlikte yaşayacağımız bu yeni döneminde başlangıcı olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki geldiniz. Sayın Başkanım, buyurun.
Buraya bunu almam lazım. Şimdi Bayram Duman Bey'in açıklamasını yazılı senet olarak bunu ben arşivime alıyorum.
Ben mail attım sana başkanım bunu. Belediye başkan aday adayı dosyasını vermek bugüne nasipmiş. Başkanım buyurun.
Hayırlı olsun. Şöyle fotoğrafları çekelim. Başkanlığımızda sevgili Bayram Duman adaylık başvuru dosyasını teslim etti ve basın açıklamasını yaptı. Fakat ilçe başkanlığımız bu kalabalığı almaya müsait değildi. İkinci kez de burada bir basın açıklamasını tekrar tekrar edeceğiz. Kendisine şimdiden hayırlı olsun. Başarılar diliyorum. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Buyurun.
Şunu bilin ki Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri kendi adaylarını çıkaracak kadar güçlüdür. Evet. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisilerin değil, hepimizindir. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'ne, örgüte, ilçeye, Gölbaşı'mıza hiçbir yerden, hiçbir şekilde Gölbaşı'nı bilmeyen Ankara'dan veya da buraya göz dikenler değil, bu Gölbaşı'nda siyaset yapan, Gölbaşı'nda yaşayan tüm arkadaşlarımızın hakkıdır. Dolayısıyla buradan sesleniyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri buradadır arkadaşlar.
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz, mutlu ettiniz. İnsanın bu yaşta geldikten sonra dostlarını burada görmesi, yakınlarını görmesi, sizlerini görmesi ayrıca güzel bir şeydir. Dolayısıyla bu önümüzdeki yerel seçimde şunu unutmayın. 6 ay sonra, 5 ay sonra bu görev nasip olursa, Allah bu görevi nasip ederse Cumhuriyet Halk Partisi'ne Gölbaşı Belediyesi'nin anahtarını getireceğim. Burada doğmuş, burada büyümüş, burada yaşamış bir olarak hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar şeref verdiniz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.
Başaracağını biliyoruz.
Şöyle bir alalım. Evet.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Buradayız.
Başkanım buradayız. Bayram abi buradayız.
Biraz aşağı alalım başkanım.
Alalım tabii.